Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. sekizinci sınıf öğrencilerimizle bugün İnkılap Tarihi dersi birinci dönem birinci yazılıya açık uçlu sorularla hazırlık yapacağız. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı sınavlar yönergesinde değişiklik yapmıştı ve artık sınavlarımızda doğru yanlış, boşluk doldurma, eşleştirme, çoktan seçmeli test soruları olmayacaktı. Bakanlık dedi ki kısa cevaplı ya da açık uçlu sorular soracaksınız. Biz de buna uygun olarak artık dedik ki öğrencilerimizle yazılıya hazırlığımızı yapalım. Soruları hazırlayan Zeki Doğan hocamıza sosyalciniz nokta net sitesine çok teşekkür ediyoruz. Hocamızın sitesinin linkini açıklamaya bırakıyorum. Gerçekten çok faydalı bir site. L G S hazırlıklarınızda da bol bol testleri bulabileceğiniz, etkinlikleri bulacağınız bir site, mutlaka ziyaret edin. Yazılı kağıdının P D F hali de açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp sizler de kullanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi o zaman yazılı hazırlığımıza geçiş yapalım. Şimdi L G S'de test çözeceksiniz ama yazılı sınavlarınızda açık uçlu sorular çözeceksiniz. Bakanlık bunu zaten bizlere duyurdu. O yüzden lütfen dikkatli takip edelim. Ama şunu belirteyim ki zaten sorular genel itibariyle L G S tarzına yakın okuduğunu anlama ve yorumlama soruları. Çok aşırı böyle hani bilgi soruları size sorulacak zannetmiyorum. Öğretmenleriniz büyük ihtimalle L G S tarzı böyle yorumlama, paragraf yorumlama soruları sorabilirler. Hadi o zaman birinci soruyla başlayalım. İsterseniz önce siz çözün, sonra durdurup benden, e, şey yapabilirsiniz, çözümünü dinleyebilirsiniz. Soru bir. Yukarıda Osmanlı Devleti'ne olumsuz etkileri verilen gelişme hangisidir? Sonuçları ile Osmanlı Devleti üzerinde etkili olan gelişmelerden biridir. Bu gelişme sonucu ortaya hürriyet, eşitlik, adalet, milliyetçilik gibi fikirler çıktı. Şu milliyetçiliğin üstünü bayağı bir koyuyla çizeyim ben. Devam ediyorum. Çok uluslu imparatorlukları olumsuz etkiledi. Bu fikirlerden en fazla etkilenen devletlerden biri Osmanlı Devleti oldu. Milliyetçilik fikrinden etkilenen azınlıklar Avrupalı devletlerin de kışkırtmasıyla isyan etmeye başladılar. İsyanların etkisi Balkan topraklarında yıkıcı oldu. İsyanlar sonucunda Balkanlarda huzur bozuldu. Devlet dağılma noktasına geldi. Ben hatırlıyorum. Milliyetçilik dedi. Çok uluslu olduğundan dolayı Osmanlı etkilendi dedi. Milliyetçilik akımı hangi olayın bir sonucuydu? Hatırladınız hemen ve cevabınızı yazdınız. Şunu yazmanız yeterli. Fransız ihtilali yazdığınızda soruyu doğru yapmış oluyorsunuz ve on puanı aldınız. Bu kadar. Peki geldim soru iki. Buna göre Mustafa Kemal'in asker olmak istemesinde etkili olan faktör hangisidir? Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde iken mahallemizdeki binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet askeri rüştiye devam ediyor ve askeri üniforma giyiyordu. Onu gördükçe ben de böyle giyinmeye hevesleniyordum. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Bak bir önemli yer daha. Sokaklarda subaylar görüyordum. Subay olmak için önce askeri rüştiye girmek gerektiğini anlıyordum.
Sınav zamanı Rüştiye'ye giderek sınavlarına girdim ve bu okula devam etmeye başladım. Peki Mustafa Kemal asker olmasında burada ailesi mi? Hayır. Burada öğretmenleri mi? Öğretmenden bahsetmiyor. Hayır. Arkadaşları mı? Tabii ki hayır. Bak ne dedi? Mahalledekileri görüyorum dedi. Sokakları görüyorum dedi. Yani şuraya şöyle yazabilirsiniz. Sosyal çevre yazabilirsiniz. Ya da direkt olarak çevre de yazabilirsiniz. Bunları yazdığınız zaman soru hallolmuş oluyor. Tamam, ikiyi de bitirdik. Geldik üçe. Dikkat ederseniz sorular böyle okuduğun anlama ve yorumlama sorular. L G S tarzı dediğimiz aslında açık uçlu sorular L G S ile çok hani benzeşmiyor. Çünkü L G S test. Burası açık uçlu ama yine yorumlama. L G S'de olabilecek bir tarz yorumlama ama. Soru üç. Mustafa Kemal'i bu derece etkileyen yazarın adı. Ha bak, bu bilgi sorusu. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen düşünürlerden biridir. Batı medeniyetinin örnek alınması gerektiğini savunan bu yazarın bu yöndeki fikirleri Mustafa Kemal üzerine özellikle inkılaplar yapılırken etkili olmuştur. Mustafa Kemal ben inkılap ruhunu ondan aldım diyerek yazardan nasıl etkilendiğini ifade etmiştir. İnkılapçılık ne demekti? Yenilik yapmaktı. Mustafa Kemal bu cümleyi kim için söylemiştir? Bakın bir önemli nokta daha var. Bu kişi Batı medeniyetinin örnek alınması gerektiğini savunuyor. Yani Mustafa Kemal'in batıcılık fikirlerinde etkileyen kişi diyebiliriz. Bu kişi cevap olarak tabii ki de Tevfik Fikret'ten başkası değildir sevgili arkadaşlar. O yüzden sorumuzun cevabı bu olacaktı. Geldim dördüncü soruya. Diyor ki yukarıda verilen anekdotta Mustafa Kemal'in hangi kişisel özelliğine vurgu yapılmıştır? Mustafa Kemal otuz bir Mart vakasından sonra subayların siyasete karışmasının tehlikelerini sezmişti. Subaylar arasında yayılan particilik düşüncesi orduda düzen ve disiplinin bozulmasına neden olmuştu. Mustafa Kemal bu durumun gelecekte vatanın bekası için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini görmüştü. Tamam. Hemen hemen anladık değil mi ne olduğunu? Bu nedenle ordunun siyasetten uzak durması gerektiği yönündeki düşüncelerini arkadaşlarıyla paylaşmıştı. Nitekim Balkan Savaşları sırasında Mustafa Kemal'in öngörüleri gerçekleşmiş, ordumuz büyük bir felaketle karşılaşmıştır. Burada Mustafa Kemal gelecekle ilgili bir tahmin yaptı ve tahmininin tuttuğunu görüyoruz. Nereden anlıyorum? Öngörüleri gerçekleşti. Peki bu kişilik özelliği neydi? Tabii ki de ileri görüşlülüktü arkadaşlar. İleri görüşlülükten başka bir şey de zaten buraya olmayacak. O yüzden bunu yazdık ve sorumuzu tamamladık. Geldim beşinci soruya. beşinci soruda bana diyor ki Alsas-Lorraine bölgesi için Almanya ve Fransa arasında yaşanan bu mücadele Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? He, güzel soru. Bak sevdim soruyu. Hemen bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerinden biri de Fransa ile Almanya arasındaki Alsas-Lorraine sorunudur.
Fransa Sedan Savaşı'nda Almanya'ya kaptırdığı, bak sorunun cevabı geliyor. Ham madde açısından zengin kömür ve demir yataklarına sahip Alsas-Lorraine bölgesini yeniden ele geçirmek istiyordu. Bu da iki ülke arasında yaşanan gerginliğin en büyük nedeniydi. Şimdi arkadaşlar biliyoruz ki biz bunu zaten videoda da anlattık bu haftaki konumuzda. Alsas-Lorraine sorunu Fransa ile Almanya arasında karşı karşıya getiren özel nedenlerden biridir. Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenidir. Ama soru da şunu soruyor bak. Almanya ve Fransa arasında yaşanan bu mücadele Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Burası nasıl bir bölgeymiş? Burası ham madde açısından zengin bir bölgeymiş. O zaman Alsas-Lorraine sorunu için hangi sebepten dolayı karşı karşıya gelecekler bu iki devlet? Sömürgecilikten dolayı karşı karşıya gelecekler. Yani ham madde pazar arayışı da denilebilir buna. Ham madde ve pazar arayışı da denilebilir. Pazar arayışı, buraya bunları yazdığınız zaman soruyu da doğru şekilde yapmış olursunuz. Sorumuz da bu şekilde tamamlanmış oluyor. Peki geldim. Artık altıncı sorudayım. Ne diyor bana? Osmanlı Devleti kapitülasyonların kaldırıldığını duyurmakla hangisini amaçlamış olabilir? Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı yöneticileri bir yandan ülke güvenliğini sağlamaya yönelik tedbirler alırken diğer yandan da devletin takip edeceği savaş politikalarını belirlemeye çalışıyorlardı. Bu amaçla Osmanlı Devleti önce tarafsızlığını ilan etmiş, Boğazlara ulaşıma kapatmış, ülke genelinde seferberlik başlatmış ve kapitülasyonları kaldırdığını duyurmuştu. Peki kapitülasyonları kaldırdığını duyurmakla hangisini amaçlamış olabilir? Kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'nin zamanında ekonomik sıkıntılardan kurtulmak için bulmaya çalıştığı bir çareydi. Değil mi? Bakın dikkat edin, ekonomik sıkıntılardan kurtulmaya çalışması. Ama bir süre sonra olumsuz hale dönmüştü. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ekonomik, ekonomik sorunlardan kurtulmak diyebilir miyiz? Olur, bu olur. Böyle yazabilirsiniz. Ya da şöyle diyebilir miyiz peki? Kapitülasyonları kaldırırsak biz ne sağlamak istiyoruz? Ekonomik bağımsızlık sağlamak istiyor olabilir miyiz? Evet. O zaman bunları yazdığınızda soruyu doğru olarak yapmış olacaksınız. Öğretmeniniz zaten bunlardan birini kabul edecektir. Geldim soru yedi. Diyor ki hakkında bilgi verilen bu cephe hangisidir? İtilaf devletleri bu cepheyi açarak. He, bak dikkat et. Burada direkt olarak hangileri gitti biliyor musunuz? Yardım cepheleri olamaz. Çünkü yardım cephelerinde yardım olacak. E, saldırı cephelerimiz de olamaz. E, çünkü saldırı cephelerinde biz açtık. Bu cepheyi kim açtı diyor? İtilaf. O zaman dört seçeneğim kaldı benim. Çanakkale, Irak, Basra, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin. Bunlardan biri. Diyor ki Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u işgal ederek Osmanlı'yı teslim almak. Karadeniz'e geçip Rusya'ya yardım göndermek. Elde edilecek zafer sayesinde savaşa girmemiş devletleri de kendi yanında savaşa çekmek. E zaten burada Çanakkale Boğazı'nı geçmek dedi. O zaman cephenin adı da çıkmış oldu. Ben buraya cevap olarak tabii ki de neyi yazmalıyım? Çanakkale cephesini yazmalıyım. Evet, bunu da bitirdik. Geldik soru yedi. Özür dilerim sekiz.
İşte çok video çekince yorulunca böyle olabiliyor bazen. Soru sekiz diyor ki Mondros'un yirmi dördüncü maddesi. İtilaf devletleri Mondros'un bu Mondros Ateşkes Antlaşması'na böyle bir madde koydurmakla neyi amaçlamıştır? Doğudaki altı vilayette, yani nereler? Sivas, Elazığ, Diyarbakır, Bitlis, Erzurum, Van. Karışıklık çıkarsa itilaflar burayı işgal edebilecekler. Arkadaşlar size bu maddenin dolaylı amacını sormuş. Bu maddenin amacı nedir biliyor musunuz? Cevabı yazıyorum. Doğuda bir Ermeni devleti kurmak. Doğuda bir Ermeni devleti kurmaktır sevgili arkadaşlar. yirmi dördüncü maddenin amacı budur. yedinci maddeyi hatırlarsınız. Mondros'un en tehlikeli maddesiydi. O Anadolu'yu işgal etmeye çalışıyordu. Ama yirmi dördüncü maddedeki amaç doğuda bir Ermeni devleti kurmaktı. Bunu yazdığınız zaman sekizinci soruda tamam demektir. Şimdi geldim dokuzuncu soruya. Diyor ki buna göre Osmanlı hükümetinin işgaller karşısındaki tutumu için hangisi söylenebilir? Hemen bakalım paragrafa. Aslında paragrafın içinde vardır bunun cevabı. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ağır hükümlerine rağmen Osmanlı devlet adamları Wilson ilkelerine güvenerek pasif bir politika izlemiştir. Pasif, böyle zayıf, hani etkisiz bir politika. Tamam. Gittikçe ağırlaşan savaş, e, ağırlaşan şartlar sonucu önce Ahmet İzzet Paşa hükümeti, ardından da Tevfik Paşa hükümeti istifa etti. Damat Ferit Paşa tarafından yeni bir hükümet kuruldu. Padişah ve Damat Ferit Paşa işgallerin geçici olacağını düşünüyor ve halktan işgaller karşısında sakin kalmalarını, işgallere aşırı tepki vermemelerini istiyorlardı. Bak, bir, bir kere zaten Osmanlı'nın tutumunu buradan bir şunu yazabilirsiniz. Pasif. İki, e, pasif olan nedir? Aynı zamanda çekingendir. Tamam. Üç, asıl önemli yerleri, asıl önemliye geliyorum. Bunu yazmanızı öğretmeniniz sizden bekleyecektir. İşgaller geçici olacak. Sakin kalın, tepki göstermeyin. Yani Osmanlı hükümeti ne yapmıştır? Düşmanlara karşı nasıl bir politika izlemiştir? Teslim olmuştur. Teslimiyetçi. Dolayısıyla öğretmenleriniz sizden kesinlikle şu cevabı yazmanızı isteyecektir. Böyle bir soruyla karşılaştığınızda mutlaka teslimiyetçiyi de yazın sevgili arkadaşlar. Tamam, bunu da hallettiğimize göre geldik yazılımızın onuncu ve son sorusuna. Bölgesel amaçlı kurulan bu cemiyetlere üç örnek veriniz. Mondros Ateşkesi'nden sonra başlayan işgaller karşısında Damat Ferit Paşa hükümetinin sessiz kalması üzerine, ki biraz önce öğrendik bir üst soruda zaten, Türk halkı harekete geçti. Türk halkı müdafaa-i hukuk cemiyetleri kurarak işgaller karşısında teşkilatlanmaya ve sesini duyurmaya çalıştı. Tamam, bana burada şunu soruyor. Bölgesel amaçlı kurulan yararlı cemiyetlere üç tane örnek veriniz. Peki numaralarımı yazayım ben. bir, iki, üç. Şimdi hemen aklıma benim şu geliyor. bir. İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Şimdi İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti bölgesel bir cemiyet ve o bölgeyi Rumlardan kurtarmaya çalışıyor.
Devam ediyorum. Adana çevresini kurtarmaya çalışan bir cemiyet var. Bu da yararlı bir cemiyetimiz. Kilikyalılar. Tamam, bunu da yazabilirsiniz. Hemen aklıma başka bir cemiyet daha geliyor. Bunu yazabilirim ben. Trabzon Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni de yazarsam üç tane istemiş, zaten yazdım. Peki buraya başka ne yazabilirim? Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni yazabilirim. Bu buraya yazılabilir. Trakya Paşaeli yazılabilir arkadaşlar. Bunu da yazabilirsiniz. Tamam, bunları yazmanız yeterli olacaktır. Ve böylece yazılımızı bitirmiş oluyoruz. Açık uçlu sorular da işte bu şekildeydi. Aralarda bilgi soruları ama daha çok yorum ağırlıklı sorular olduğunu da gördünüz. O yüzden tekrar hatırlatıyorum. Mutlaka konularınızı tekrar edin ve elinizden geldiği kadar bol bol soru çözerek konularda hazır olmaya çalışın sevgili arkadaşlar. Böylece yazılı hazırlığımızı bitirdik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yine biz sizlerle beraber L G S hazırlıklarımıza son sürat hız kesmeden soru çözümleriyle de, test soruları çözümleriyle de devam edeceğiz. Biz bugün yazılı hazırlık çalıştık. Yazılı sonuçlarınızı merak ediyorum. Açıklandıktan sonra da bu videonun altına gelip sonuçlarınızı yazabilirseniz çok sevinirim. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.